Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Çok uzun bir zaman oldu gerçekten. En son videomda zaten söylemiştim, finallerim vardı. Dün finallerim bitti. Bugün artık tamamıyla yaz tatiline çıkmış bulunmaktayım. Bugün böyle sınavların acısını çıkarmak adına bol kalorili bir gün olacak. Sabahtan beri böyle birazcık mayışıktım diyeyim yani. O yüzden çok fazla böyle hazırlanmadım. Şimdi her zamanki gibi son 10 dakikada böyle hızlı bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle giyindim, süslendim. Çok uzun zamandır saçlarımı ısı değdirmiyordum. Saçlarımı düzleştirdim. Güzel bir makyaj yapmak istiyorum çünkü gerçekten uzun zaman oldu makyaj yapmayalı. Ve böyle tam anlamıyla ben karantinadan daha yeni çıkmış olacağım. Çünkü hem finaller vardı hem de böyle ne bileyim dışarıdan hiçbir şey yemiyorduk. Bugün güzel bir hamburger yemek istiyorum. Gerçekten çok ama çok böyle özledim yani dışarıdan yemek yemeyi. Ve yani kilomuza kilo katacağız. Başka hiçbir şey değil. Yavaştan ben hazırlanayım şöyle. Çok fazla sıcak. Zaten saçlarımı düzleştirdim ama yine kıvırcıklaşıyorlar. Bugün böyle 3 arkadaş sınavlarımız bitti. Böyle güzel bir onu kutlamak istiyoruz hamburger yiyerek. O yüzden böyle bir kendimizi ödüllendirelim dedik. Gratis'ten böyle bir palet almıştım. Fiyatı da çok uygundu ve pigmentleri de güzel. Ne kullansam şöyle kahve tonlarını kullanmak istiyorum. Birazcık daha böyle eyelinerlı bir makyaj yapmak istiyorum. Ay pardon, sizi oynattım.
Evet, böyle oldu makyajım da. Umarım güzel geçer. Yolda yine sizlerle konuşuruz. Şimdi arkadaşlarımla buluşayım yoksa kötü bir arkadaş. İlk defa öğreniyormuşum gibi ya. Çok güzel. Gerçekten koşturasım var. İnanılmaz hoşuma gitti şu an. <laughs> Resmen dışarıdayız. Çok güzel ya. Evet, hazır şurada yeşilliğin buradayken size kıyafetimi de göstermek istedim. Bunu Trendyol'dan aldım ve gerçekten dün geldi. Hemen bugün giymek istedim. Aslında size böyle bir yaz alışveriş videosu çekmek istiyordum. Orada daha detaylı bir şekilde gösteririm ama çok beğendiğim için bugün böyle bir kombin yapmak istedim ve gerçekten o kadar hoşuma gitti ki şu an bu kombin. Böyle bütün yaz böyle dolaşabilirim gerçekten. Altında da şöyle Zara'nın eski sezon kot şortu var. Gerçekten o da çok harika. Geçen yıl almıştım fakat bence bu yılda böyle boyfriend ve yüksek bel şortlar moda olduğu için yine tekrardan gelebilir. Bu tarz çok fazla şort var. O yüzden yani bu kombin gerçekten tam beni hitap ediyor. Bir an hava şu an güneş kapattı ve yağmur yağacakmış gibi. Umarım. Arkadaşlar, gözüme kaçtı, bir şey kaçtı gözüme. Evet, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz.
Selamlar.
<laughs> İnanılmaz yağmur yağıyordu ve halimiz bu.
Halimiz harap.
Aynen öyle.
Evet.
Devam edeceğiz. Aa, girmişler. Kim girmiş?
Ne yapmış?
Bak AB.
Aha dur, otomasyonu göster. Dur dur.
Bakmayın. Bak DT BA gelmiş.
Bakayım. Vay. DTBA mı? Kaç almıştın ki? Bir yanlışım vardı.
95 aldığımı. Bak AB'ye bak, CC geldim ben ya.
Vay vay. BA gelince üzülüyorlar. İşte Uludağ Üniversitesi böyle arkadaşlar.
Gelmeyin arkadaşlar buraya. Gerçekten gelmeyin. Bir şey soracak mısın?
Uluslararası ilişkiler hakkında mı konuşsak falan diye ama işte o bizim bugün farklı planlarımız vardı. O zaman olsaydı daha güzel.
Kendimize ödüllendireceğiz.
Ya bir şeyler söyle hadi. <laughs>
Çok garip bakmıyor mu şu an?
Evet.
2 saattir konuşuyor.
Aslı Şah Züberi.
Çok şey oldum şu an. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Nasıldı? Anlat bakalım.
Ben buraya ilk defa geliyorum. Bence güzeldi ya. Yani şey değil, böyle sıralamaya koyduğun zaman kendim için diyorum. İlk 5'e girer mi? İlk 5'e girer, evet. Sınırlı sayıda zaten gittim ama muazzamdı. Doyuyorsun, daha da istiyorsun böyle bak.
Yeter. Para mı aldım buradan? Bu kadar övmek ne bu yani?
Evet, reklam yapıyorum.
Ne zaman yasakmış?
Evet. 2021.
2021.
Ama şöyle bir düşünsenize, Çin'e bakın mesela.
Eyvah, bir yıl boyunca.
Adamlar hep bunları yaptıkları şeyler yani.
Şimdi biz hamburgeri yedik. Çok güzel, karnımız doydu. Çok mutluyuz gerçekten.
Evet.
Bilge yemek yediği için mutlu.
<laughs> Evet. Şimdi Starbucks'a geldik. Ama burası çok kalabalık olduğu için maske takalım dedik. Alacağız ve oturmadan gideceğiz yani. Devam edeceğiz Aslı.
Ay şey yapmıyor yalnız. Gördüğünüz gibi işte böyle bir küçük bir insanım ben. Küçük.
Hayır, sen normalsin, ben uzunum. Yes, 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 yes. Kavuştuk mu ya?
Yeşil komple tut.
Oradan tutulmaz.
Ben şöyle yapayım mı? Tamam, teşekkür ederim.
Ya.
Ay ne kadar egoist bir insan.
Böyle Pelinsu gibi falan olmuş olabilir ama çok güzel ya. Çok güzel ya.
Bence de çok güzel.
Çok.
Özlemişim gerçekten, çok güzel. Ah, çok Pelinsu'yum yani şu an. <laughs> Evet, şimdi Bursa'da böyle güzel bir sanat şeyleri satan bir yere geldik.
Şey farklı.
Sizlere böyle eğlenceli içerikler yapmak istiyordum ya. Buradan böyle batik boyası almak istiyorum. Ben de bu batik akımına katılmak istiyorum yani. Kıyafetlerimi boyamak istiyorum. O yüzden kumaş boyası almam lazım. Şimdi onu soracağız. Burada çok harika şeyler var gerçekten. Çok güzel burası. Söylüyorum tekrardan. Şu an kendim utandım nedense ama.
Okuldan bahsediyorduk.
Evet, okuldan bahsediyorduk ve bundan önceki videomda genel olarak böyle Uludağ Üniversitesi hakkında konuştuğumuz için belki bu videoyu da YKS'ye hazırlanan öğrenciler ya da bizim gibi 3. ve 4. sınıftaki öğrenciler izliyorlardır. Biz neler yapacağız bu yıllardan sonra, mesela önümüzdeki yıldan sonra ya da hedeflerimiz neler?
Mezun olduktan sonra.
Aynen. Ya da mesela 2. sınıfa geçenler var. Mesela biz 4.
Evet, ben.
sınıfız ve ben bunu çok yapmak istiyorum. Diğer bölümlerde de yapmak istiyorum. Okula ilk gelenin beklentisiyle hani son sınıftaki bir öğrenciyi böyle buluşturup <laughs> birinci sınıftakinin hayallerini...
Aa şu an var aslında.
Evet. <laughs> Uludağ Üniversitesi hakkında ilk önce senin görüşlerini alalım.
Benim merhabalar.
Aslı Şah Züberi.
İlk tercih yaptığım zaman açıkçası ben şey olarak adlandırmayın bu arada. Uluslararası ilişkileri işte sıralamam kötü o yüzden yazacağım diye değil. Gerçek anlamda araştırdıktan sonra ve mezun olduktan sonra ne olacağına dair bir fikir edindikten sonra bu bölümü yaz bence. Ve dilin olsun. Gerçekten olsun. Eğer Türkçe okuyorsan bölümü dilin olsun. Zaten İngilizce okuyorsun da İngilizce her türlü olacak orada.
Evet, İngilizce bölüm de açıldı bu arada Uludağ Üniversitesi'nde.
Ama gelmeyin bence. <laughs> Ya İngilizcesine gelmeyin çünkü bizim hocaların asistanları giriyor dersi. Ne kadar iyi bilemeyiz. Ne kadar tecrübeliler. İyilerdir ama bizim hocalar kadar tecrübeli değillerdir bence.
Ya asistanlardan da bence İngilizcesi iyi olup bence öğrenciye çok fazla katabilecek şeylerde bulunan asistanlar da var bence. Ama daha yeni açıldığı için mesela o hani az önce mesela köklü bir üniversite dediniz ya, o kadar köklü bir üniversite olmuş olmuyor yani. Uluslararası ilişkilerde, evet.
İngilizceye gelirsiniz aynen.
O yüzden bence birazcık dezavantajlı. Ama yine de güzel. Hocalar çok iyi. Hocalar açısından bence çok iyi. Mesela şimdi 3 bitti artık bizim. Hiç bütümüz de kalmadı. Klasik sınavlarımız açıklanacak bir tek.
Hı hı.
Finaller güzel geçti. Hocaların zorlayıp zorlamadığı sence? Zorlayanlar vardı bence.
Var, zorlamayanlar da var. Ama şeyi edindik burada tecrübe olarak. Bu virüsten dolayı online eğitim Türkiye genelinde olmuyormuş. Daha doğrusu eğitim yapamıyoruz biz. Eğitimde hiçbir şey yok.
Ya normal olarak da zaten yine bir sıkıntı yani hep bir eğitimde. Evet, birinci sınıf öğrencimiz.
Artık iki.
Evet, artık iki oldunuz. Sizin ne beklentiniz var Uludağ Üniversitesi'nden veyahut da uluslararası ilişkilerden?
Ben zaten şu an
Çap, o senin kendi hayalin. Onu katma bence.
ha, tamam. Tamam. Uluslararası ilişkilerle mi konuşayım?
Evet.
Aslında şöyle daha bir sene değil yarım dönem gidebildim okula.
Doğru ya. Ne kadar
Evet.
Harbiden.
şanssızlık.
Evet yani bir sene bile olmadı. Yani yarım dönem oldu. Ya bu yarım dönemde de ne gözlemledim derseniz hani zaten daha yeni yeni okula adapte olmaya çalışırken birden okul bitti. Genel anlamda memnun kaldım. Hani yani bu okulu tercih etmek isteyenler için tavsiye ederim ama ben üniversite hayatı yaşamak istiyorum diyen dolu dolu diyenler varsa da onlar için de Eskişehir'e tavsiye ederim ben.
İstanbul'da da.
Ya da İstanbul aynen. Onun haricinde normal, monoton. Özellikle Bursa'da yaşıyorsanız yani normal liseye gider gibi okula gidip gelirsiniz. Yani onun haricinde öyle aman aman bir üniversite hayatı yok. Ama okul olarak, eğitim olarak ben çoğu hocadan memnun kaldım.
Evet.
Zaten Türkiye'de uluslararası ilişkiler kürsüsü olarak yani iyi bir kategoride, iyi bir seviyede. Böyle.
Ama onun haricinde topluluklarımız var bence.
Evet, toplulukların etkinlikleri.
Var gayet iyi ilk yıl için.
Bir şekilde eğleniliyor oralarda yani.
Yani
Herkesin kendi zevkine göre, fikrine göre topluluklar var.
aynen.
Şimdi şöyle yapalım. YKS'ye hazırlanan bir öğrenciye ne tavsiye ederdin? Üçüncü, dördüncü sınıf olarak şu anda.
Gerçek anlamda iyi çalış <laughs> bence. Pişman olacağın şeyler yapma.
Çok az kaldı bu arada YKS'ye.
20 Haziran değil mi?
İyi, evet, çok bayağı az kaldı.
Evet.
Umarım herkesin, burada izleyen varsa YKS öğrencisi, umarım yani herkesin gönlünden ne geçiyorsa olur yani.
YKS olarak aslında şöyle düşünüyorum ben.
Çok zorlu bir süreçti.
Hem öyle hem de şey mesela kötü olarak adlandırdığımız bölümler var ya, mesela İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde işletme bizim gözümüzde kötü değil mi abi? Kötü. Kötü bence. Eğer kötü
Şimdi işletmeden arkadaşlarımız var.
olabilirler. Evet, hayır. Yani şey, mezun olduktan sonra gerçek anlamda kendini geliştirmezsen yapacak bir şeyin yok. O yüzden kötü diyorum. Yani mesleki olarak kendini geliştirmen gerekiyor.
Evet ya, her meslekte aslında öyle ya.
Her şeyde geçer de ama onlar için daha da dezavantajlı oldukları için.
Tabii ki her bölümde öyle.
Neyse, eğer işletme tarzı bölümler okuyacaksanız bence en iyi üniversitelerde okuyun ki mezun olduktan sonra direkt sizi alsınlar. Yani bunu dikkat etsinler.
Bu değerli düşünceleriniz için çok teşekkür ederiz sizlere. YKS öğrencileri adına söyleyeyim. Umarım faydalı olur ve gerçekten bizi izleyenler vardır ve gerçekten böyle hani aklındaki soruları cevaplamış oluruz.
Evet.
Yine videonun altına soruları yazmayı unutmayın. Yani eğer hani böyle cevaplamadığımız şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Mutlaka ben zaten her yoruma cevap atmaya çalışıyorum genel olarak. Böyle. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aynen, teşekkür ederiz.
Başarılar.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet, herkese tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi eve geldim. Saçım başım inanılmaz derece dağıldı. Hava çok fazla değişkendi ve onun birazcık da etkisiyle birlikte çok yoruldum aslında. Gördüğünüz gibi birazcık uykum geldi açıkçası. Bugün ama çok değişikti gerçekten. Aslında çok daha farklı planlarımız vardı. Umarım onları da başka hava güzel olduğu bir gün onu da gerçekleştirebiliriz. Çünkü güzel bir plandı. Ama bugün de kötü geçtiğini söyleyemem. Sizinle sohbet ettikten sonra biz birazcık daha sohbet ettik. Bayağı ülkeyi falan kurtardık yani. <laughs> Bugün sizlerle birlikte boya aldık. Bir sonraki videom batikle ilgili olacak. Tie-dye yapacağız sizinle birlikte. Tişörtlerimizi boyayacağız. Çok güzel renkler aldım. İki renk aldım ama böyle tam pastel tonlarında ve gerçekten çok hoşuma gideceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunu da en kısa zamanda yapmaya çalışacağım. Final haftası cidden beni çok fazla yormuştu. O yüzden böyle güzel, bol böyle kalorili, <laughs> birazcık da böyle stresimi atmaya çalıştığım bir gün oldu. Sizlere de bunu göstermek istedim. Çok uzun zamandır video çekmediğimin farkındayım. 2 hafta kadar. Kendimi güzel böyle rutin düzene sokmaya çalışıyorum aslında birazcık da. Çünkü yaz geldi. <laughs> Birazcık böyle sporla ilgili videolar görebilirsiniz. Çünkü Gerçekten buna ihtiyacım var. <laughs> Benden istediğiniz, görmek istediğiniz, yapmak istediğiniz böyle challenge'lar olsun. Farklı şeyler varsa onları yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepsini denemeye çalışırım. Şimdi gördüğünüz gibi makyajımı çıkarmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla yoruldum. Birazcık bakım yapayım diyorum kendime. 2 hafta boyunca çok fazla ihmal ettim şu süreçte. O yüzden birazcık kendime bakma vakti artık. Vücudumuza iyi davranma vakti. Gerçekten özlemişim video çekmeyi. Yani keşke böyle daha farklı gezerek video çeksem tabii ki. Benim için çok çok daha anlamlı ve güzel oluyor açıkçası. Video çekmeyi çok seviyorum. Umarım sizlerin de hayatında her şey yolundadır. Bugün böyle stres atmalı, bol kalorili bir gün oldu benim için. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.